Can Bedel Taktik Manya, Sayın Erden Timur'a iki sorum olacaktı. Öncelikle hani siz transferlerde çok şeffaf bir süreç yürütüyorsunuz. Bu bağlamda ben de gündemdeki iki ismi sormak istiyorum. Fred ve Sabitzer'in isimleri Galatasaray'la geçiyor. Bu Fred ve Sabitzer'in isimleri. Bu oyunculara bir ilgi var mı Galatasaray tarafından? Bir diğer sorum da şu olacak. Sponsorlukla alakalı bir sorum olacak. O da şöyle. Siz erkek basketbolu çok değerli bir sponsorluk yatırımı yapıyorsunuz. Ancak maalesef Galatasaray'ın yan branşlarda ekstra sponsorlarının çok olmadığını görüyoruz. Çok ciddi bir sponsorluk yatırımı yapılan bir süreçteyiz. Burada yan branşlara da yeni sponsorların geldiğini görebilecek miyiz? Çok teşekkür ederim.
Teşekkürler. Yani iki isimle ilgili, yani Sabitzer'le ilgili hiçbir girişimimiz de olmadı. Listemizde olan oyuncuların hepsi sanki biz görüşüyormuşuz gibi sayılıyor. Bazıları da zaten listemizde değil. O oyuncularla ilgili herhangi bir şey demem çok doğru olmuyor. Yani ben şeffaf iletişimi sadece yani stratejiyi anlamı yaparak yapabiliyorum. Diğerini takdir edersiniz ki söylemek çok bizim elimizi zayıflatıcı şeyler ama hani hep ikisi de tabii ki listede olan şeyler ama bir girişimimiz olan oyuncular değil. Diğer konu da yani biz yine basketbolda da tabii başka bir sponsor olsun diye istiyoruz. Ama yani sonuçta bizim 17 tane branşımız var ve hepsi de tabii ki futbol en üstte oluyor ama başkanımızın da söylediği gibi bu ülkeye olimpiyatları getiren birçok şu an amatör branş diye telaffuz ettiğimiz branşları getiren kulüp Galatasaray. Bunları bambaşka noktalara getirmemiz gerekiyor. Hakeza basketbolda da öyle. Orada da sponsorluk atılımında oralarda da birçok sponsorla görüşmelerimiz de devam ediyor. İnşallah orada da neticeleri alacağız.